Yılı bitiriyoruz artık, iki bin on dördün son dönemecindeyiz. Bu ay aslında yurt içi piyasalarda hafifçe rally ile başladık. Bakalım yılın geri kalanı nasıl gerçekleşecek? Elbette ki verileri, haber akışını takip edeceğiz ama beklentiler yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bugün piyasa hattında CRIF Yönetim Kurulu üyesi Doktor Selim Seval benimle birlikte. Şirketlerin iki bin on beş beklentilerini konuşacağız ama önce iki bin on dördün son çeyreğine ilişkin bir beklenti anketi yaptık CRIF. Onun değerlendirmelerine bakacağız. E, doksan kadar şirket katıldı diye biliyorum Selim Bey, değil mi bu ankete? Biraz bilgi verir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? E, ne gibi sonuçlar alıyorsunuz? Sonra da sonuçlar üzerinden konuşalım.
Tabii ben şöyle aslında biraz daha perspektifi müsaade ederseniz e, genişleteyim.
Tabii.
Şöyle e, altı aylık bir dönem düşünelim. Bunun üç e, ayı geçmiş. üç ay. Geçmiş üç ayda gerçekten ne oldu?
Hı hı.
Yani şirketlerimiz, şirketlerimizin performansları nasıl oldu? E, kredi değerlilikleri ne yönde değişti? Bunlar gerçek, fiili e, verilerle hesap edilen bir e, çalışma. Bundan sonra peki ne olacak? Yani önümüzdeki üç ay ne olacak?
Hı hı.
Tabii önümüzdeki üç ay biraz daha e, yöneticilerin e, beklentileriyle e, oluşan bir çalışma. Elimizde fiili rakamlar yok.
Hı hı.
Dolayısıyla müsaade ederseniz ben olaya bir üç ay e, gelecek üç aydan e, öte geçmişte ne oldu? Geçmiş üç ayda ne oldu? Bundan sonra iş adamlarımız, yöneticilerimiz neler bekliyor?
Tamam.
Ee, şöyle e, iki bin on dördün e, üçüncü e, çeyreğinde e, maalesef e, hızlı bir risk artışı e, söz konusu oldu. Şöyle kırılmalara bakarsak biz bu çalışmayı e, doksan iki bin e, şirket, doksan iki bin şirket e, ile yapıyoruz. E, doksan iki bin şirkete birer e, kredi e, notu veriyoruz ve sonra bu kredi notlarını geçerli olanlarını üçer aylık dönemler itibariyle bu çalışmaya yansıtıyoruz ki biz buna Türkiye Kredi Risk Haritası adını veriyoruz. Bu çalışmayı iki bin on bir yılının başından beri yapıyoruz. iki bin on ikinin e, dördüncü e, çeyreğinde, son çeyreğinde bir kırılma e, görüyoruz. E, şöyle ki e, kredi e, risk endeksinde belirli dalgalanmalar başlıyor, inişler, e, çıkışlar başlıyor. Fakat bu dönemde E, piyasalar yani e, şirketlerimizin performansları nasıl diye baktığımız zaman e, ve bunu da karşılıksız çek ile e, ölçümlediğimiz e, zaman iki bin on dördün dördüncü çeyreğinde karşılıksız çek oranları düşmeye başlıyor.
Bir pike ulaşıyor iki bin on ikinin dördüncü çeyreğine ve daha sonra iki bin on dördün e, birinci çeyreğine kadar düzenli bir şekilde düşüyor. Fakat şirketlerimizin performansı bu e, iyileşen ödeme e, koşullarının e, aksine inişli çıkışlı bir e, seyir arz ediyor ama dar bir alan içinde inişler ve çıkışlar oluyor. Şeye geldiğimiz zaman iki bin on dördün e, birinci çeyreğine e, geldiğimiz zaman e, karşılıksız çekler, yani şirketlerin ödeme güçlüğüne yavaş yavaş girmeye başladıkları e, dönemde risk yine e, dalgalanıyor. Fakat iki bin on dördün üçüncü çeyreğinde bu e, ödeme e, performansının düştüğü dönemde bir anda risk e, hızla aşağı iniyor. Şöyle hızla aşağı iniyor e, diyorum. iki bin on birin başında biz bu çalışmayı yapmaya başladık. üç Aralık dönemler itibariyle şu anda endeks en düşük seviyede. E, dolayısıyla e, karşılıksız çeklerin artması, şirketlerimizin ödeme performanslarının yavaşlamasıyla son iki e, çeyrekte e, şirketlerimizin riskleri arttı.
Hı hı.
Neden e, riskler e, arttı bir anda böyle dar bir alanda e, e, iniş çıkışlar gösteriyorken? Çünkü şirketlerimizin borçlulukları çok arttı.
Evet.
Ee, ekonomi üzerinde biliyorsunuz ekonomiyi soğutma e, politikaları var. E, şirketlerimizin ciroları düştü. Cirolar düşünce o düşük, düşen cirolar içinde e, borçlar e, artınca şirketlerimizin riski arttı ve hızlı bir şey oldu. Peki e, yeni dönemde ne oluyor?
Şimdi yeni dönem nasıl getirecek?
Yani şimdi iş adamlarımıza sorduğumuz e, zaman e, bu iş adamları da dediğim gibi e, e, bizimle çalışan, bizimle işbirliği yapan e, çok değişik sektörlerden e, gelen e, yöneticiler. E,
Bakıyorum demir çelikten metal sanayiye, hızlı tüketimden otomotiv yan sanayiye, hemen her sektörden bankacılık, factoring, sigortacılık değil mi?
evet.
Her e, sektörden temsilci var aslında, geniş bir katılımdan bahsediyoruz.
Evet, çok değişik sektörlerde temsilci var. Geniş bir geniş bir taban. Evet, geniş bir taban. Dolayısıyla bu e, yöneticilere biz bazı sorular soruyoruz. Ben bunları size tek tek so- e, sorayım ve e, yanıtlarına da bakalım. Birincisi, önümüzdeki çeyrekte e, ekonominin seyri nasıl olacak?
Hı hı.
İyileşecek mi, kötüye mi gidecek diye sorduğumuz zaman katılan e, yöneticilerin yüzde on yedisi ekonomik e, iyileşmenin olacağını söylüyor.
Hı hı.
Ki bu bir önceki çeyrekte yüzde otuz birdi, yani üçte biri yöneticilerin iyimserdi.
Hı hı.
Ama e, bu maalesef yarı yarıya indi. Yani e, iki bin on birin e, e, ikinci e, ve birinci çeyreğinde e, bu tür risk artışlarını yöneticilerimizde görünce biraz ya gelecekte o kadar e, pembe e, olmayacak e, şeyine kapıldılar, beklentisi içine e, girdiler diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, Yüzde kırk ikisi ise neredeyse Yarıya yakın e, kısmı ise e, önümüzdeki e, şey e, ekonomide bir e, bozulma e, olacak e, şey içindeler, e, beklentisi e, içindeler.
Ama bu grafiklere baktığımda olumsuz düşünenler ikinci çeyrekte çok daha fazla bir orandaymış. Zaten yıla da baktığınız zaman aslında en e, şey bölümü, korkutucu bölümü biraz yılın ikinci çeyreğiydi.
Evet, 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 evet.
Burada onu da e, ortaya koyuyor.
Doğru, doğru, doğru.
Sektörel olarak da analiz etmişsiniz. Ona da bakalım.
Şimdi tabii burada e, yani peki ekonominin e, seyri iyiye gidecek veya kötüye gidecek ama sizin firmanızın faaliyet gösterdiği sektörde e, gelişme, seyir nasıl olacak diye sorduğumuzda burada çok enteresan, e, e, yüzde otuz altılık kesim evet e, ekonomi kötüye gidecek ama bizim içinde olduğumuz sektör iyiye gidecek.
Hı hı. Hı hı.
E, kötümserlere baktığımız zaman da yüzde yirmi üç, yani e, o kadar da şey değil. Fakat burada bir e, yüzde kırk bir oranında bir belirsizler var. Yani aynı kalacak, bir değişiklik olmayacak e, düşüncesinde olanlar var.
Hı
Bunu e, bir adım daha ileriye götürüp peki firmanızın içinde olduğu sektör konusunda iyimsersiniz ama firmanız ne olacak?
hı.
Yani firmanızın e, cirosu ne olacak?
Hı hı.
Büyüyecek misiniz dediğimiz zaman evet, E, ekonomi kötüye gidecek, e, kötümserim ama e, sektör konusunda o kadar kötümser değilim ama firmam konusunda çok iyimserim.
Evet.
Bize bir şey olmaz vallahi. <laughs> Yüzde altmış dört e, yönetici diyor ki e, evelallah bizim firmamız sağlam. E, bütün bu e, olumsuz beklentilere rağmen bizim ciromuz e, büyüyecek. E, ancak yüzde on biri kötümser, yüzde yirmi beşi e, pek bir değişiklik olmayacak diyor.
Evet. Bizde kültür olarak da öyledir ya, baktığınız zaman başarısızlığı ya da düşük beklentiyi söylemek çok e, hoş karşılanmaz. Her zaman hedefleri büyük tutmakta fayda vardır ama herkese bir şey olur, bize olmaz görüşü de çok hakimdir.
Evet. Evet.
E, o yüzden ben şaşırmadım ama şöyle de bir boyutu var işin herhalde. Ben de buraya ağırladığım şirket yöneticilerinden görüyorum. Hakikaten çok şirket e, sektörünün ve ekonominin üzerinde bir performansla büyüyor ve o büyümeyi de korumayı hedefliyor. Belli sektörler çok paralel. Ee, onu soracaktım, bilmiyorum bu araştırmanızda öyle bir ayrım var mı ama hani olumsuz olanlar hangi sektörlerden, olumlu olanlar hangi sektörlerden acaba diye. Ee, şu anda bu arada dolar T L kotasyonları da iki yirmi beşin üzerine çıktı. Birazdan İ N G Bank'a gidip Burçin Metin'e soracağız bundan sonraki dönemiyle ilgili beklentilerini ama tarım dışı istihdam verisinden sonra dolar kuvvetleniyor ve doların Türk lirası karşısındaki performansı da artıyor. iki yirmi ikilerden iki yirmi üçlerden buralara geldiğimizi ekleyelim bu önemli notu da. Buyurun devam edelim o zaman biz bu noktada.
Şimdi e, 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 üç sorumuz daha var. Peki karlarınız ne olacak dediğimiz zaman bu e, çizdiğiniz ekonomik e, seyir içinde yüzde elli sekizi karlarımız da artacak diyor.
Hı hı. Hı hı.
E, istihdam ne olacak? İstihdamda bir artış olacak mı? Evet, yüzde otuz sekizi istihdam e, artacak diyor.
E, burada e, enteresan bir başka soru var. Önümüzdeki çeyrekte e, kredi kaynaklarına erişiminiz artacak mı? Yani krediyi daha kolay mı alıyor olacaksınız, hı hı. daha zor mu alıyor olacaksınız? Kredi kaynaklarına erişiminiz e, hangi güçlükte olacak dediğimiz zaman yüzde otuz dört e, kredi kaynaklarına erişimimiz artacak diyor. Yani daha fazla kredi iş alacağız. E, bu e, firmamızın büyümesine paralel olarak daha fazla erişimimiz olacak ve bu e, kredi kullanım e, şeyimiz artacak. Kredi kaynaklarına erişimimiz de artacak diyor. Şimdi ben size bir anekdot anlatayım. Ben e, yıllarca e, bankacılık yaptıktan sonra kredi e, danışmanlığı veya kredi e, ticari ve kredi bilgisi sektörüne e, girdim.
Hı hı.
E, Bankacılık yaptığım dönemde de işte eskiden bilirsiniz her on senede bir, her beş senede bir Türkiye bir krize girerdi.
Evet.
Allah'tan şimdi öyle bir durumumuz yok. Krize girdiğimiz dönemlerde çok sağlam olduğunu bildiğim firmaların yöneticileri bile randevu alırlardı. Bana gelirlerdi. E, Selim Bey biliyorsunuz e, işte e, e, kriz var, biz de zor durumdayım, durumdayız. E, bizim borçlarımızı acaba taksitlendirip uzun vadeye yayar mısınız?
Hı.
İşte bize e, faiz e, indirimi yapar mısınız? E, diyen e, firmaları biliyordum ki çok güçlü firmalardı.
Hı.
E, dolayısıyla kriz ortamında etkilenmeseler bile firmalarımız mutlaka bunu kullanıp ya işte ekonomi kötüye gidecek, şöyle olacak, böyle olacak, eyvallah bize bir şey olmaz ama yarın öbür gün yine bir kriz çıkarsa Allah korusun biz yine bunu kullanırız.
Hı.
Bu bir psikolojik bir şey herhalde, bir beklenti. E, dolayısıyla e, gerçekten e, kriz çıksa bile e, bizim e, şirketlerimiz şeye çok e, E, deneyimliler, krizi yönetme konusunda e, çok e, deneyimliler.
Hı hı.
E, geçmişte de baktığımız e, zaman e, krizin dip olduğu dönemlerde, ekonominin dibe vurduğu dönemlerde bile Türkiye'de, yurt dışında özellikle Avrupa'da gördüğümüz kadar iflas eden, kapanan şirketler görmedik.
Hı hı.
Tabii ki e, sıkıntıya giren şirketler oldu. Tabii ki bankalarla e, yeniden yapılandırmalar yaptılar ama e, hiçbir zaman Avrupa'daki kadar e, drastik e, şeylerle biz karşılaşmadık.
Hı hı.
Şimdi e, dolayısıyla hani e, şuna da ben şöyle yanıt da vermek istiyorum. Aslında bunları görünce yani işte yüzde on yedi e, ancak iyimser olunca ekonomi konusunda e, Ekonomi aslında e, beklentilerin yönetim e, ilmidir. E, herkes böyle kötümser içinde olursa eyvah ne oluyoruz, e, riskimiz arttı, borçlarımız arttı, ekonomi de kötüye gidecek dediğimiz zaman gerçekten ekonomi kötüye gider. Bu beklentilerin e, iyi yönetilmesi gerekli. E, genel e, kanı e, önümüzdeki dönemlerde özellikle iki bin on beşte ekonomide bir daralma yaşayacağımız.
Hı hı.
Bu sadece Türkiye'den kaynaklanan bir şey değil biliyorsunuz. Yurt dışı kaynaklı da.
Hı hı.
Ama bazı ferahlatıcı şeyler var. İşte petrol fiyatlarının e, geriye gitmesi, cari açığın e, olumlu yönde e, etkilenmesi gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ekonomi yönetiminin de bu e, algı e, yönetiminin, beklenti e, yönetiminin çok iyi e, yapılması. E, çünkü aslında baktığınız zaman Türkiye'deki e, temeller e, güçlü.
Hı hı.
E, finans sektörümüz e, güçlü. E, reel sektör de aslında güçlü fakat reel sektörün bir güçsüz yanı, bir yumuşak e, karnımız orada borçlanma oranlarının yüksek olması. Ama çark döndüğü e, ölçüde, e, tekerlek döndüğü ölçüde e, bu borçlar bir sorun yaratmaz. Ama ne zaman ki aşırı bir e, daralma olduğu zaman, cirolar e, daraldığı zaman e, o zaman bu borçlar e, daha e, can yakıcı e, olabilir. Ama dediğim gibi burada iyi bir e, beklenti yönetimiyle e, bu da e, bu kötümser beklentilerin üstesinden gelinecek diye düşünüyorum. Ben özellikle e, iki bin on beş e, çok dikkatli geçirilmesi bir e, dönem olarak e, karşımızda.
Bu şirketler tarafından da kabul görmüş bir e, tespit diyebiliriz. Yani herkes iki bin on beşin zor bir yıl olacağını bu anlamda bugünden öngörebiliyor.
Evet.
Ben iki e, şeye dikkat e, çekmek istiyorum bu noktada. Daha doğrusu benim dikkatimi çekiyor. Bu yeni bir şey değil bir tanesi. Geçmiş dönemde şirketler daha e, rahattılar plan yapmak konusunda. Bir yılla ilgili öngörülerini bir defa yapabiliyorlardı ya da yılın işte ilk yarısında bir revizyonla. Şimdi çok sık revize etmek zorundalar. Çünkü çok sık dinamikler değişiyor ve e, aslında beklentiler de öyle şekilleniyor. Hemen şimdi şuradaki ekonomik ortamla ilgili beklentilere baktığınız zaman ilk e, yani dört çeyrek içinde çok farklı beklentiler var. Bir çeyrek için tamamen e, olumluların sayısı e, düşerken ya da olumsuzların e, e, oranı artarken bir sonraki çeyrek için tablo tam tersine dönebiliyor. Bir kere böyle bir konjonktür var. İkincisi, durgunluk sadece bize özgü değil. İşte çok ünlü ekonomistler yazıyorlar, çiziyorlar. Biz burada her gün konuşuyoruz. Tabii bardağın dolu tarafından bakmaya çalışıyoruz ama neresinden bakarsanız bakın düşük büyüme ortamının olduğu, hatta artık neredeyse yüzde birlerden filan bahsettiğimiz bir küresel büyümeden bahsediyoruz. Bir de böyle bir fact var ortada. Şirketler e, Bu anlamda bu ikisinin yanına başka neler koymalılar? Sizin gözlemlediğiniz başka yeni trendler var mı bu anketler içerisinde? iki bin on birden bu yana yapıyoruz dediniz.
Şimdi şöyle tabii e, geçmiş dönemlere baktığımız zaman onar yıllık e, periyotlarda dünya ekonomisindeki e, dalgalanmalara, e, dalgalanmaların e, boyutları e, süre olarak çok genişti. Yani inişler çıkışlar onar yıllık dönemler itibariyle olurdu. Belirli sektörlerde onar yıllık dönemler itibariyle.
Hı hı.
Şimdi e, her şey o kadar hızlandı ki e, bu teknolojinin şeyi mi, e, katkısı mı, herkesin her şeyden anında haberdar e, olması mı, bilginin e, çok geniş tabanlara e, yayılması mı? E, iniş çıkışlar e, maalesef artık üçer aylık e, dönemlerde oluyor. Yani ben e, üniversitede okurken bin dokuz yüz yetmişli e, yılların ortalarında e, uzun e, dönem, yani e, uzun e, vade dediğimiz zaman biz beş yıl aklımıza gelir standart bir tanım olarak.
Hı hı.
E şimdi e, uzun vade dediğimiz zaman üç ay, yani cep telefonları için, e, teknolojik sektörler için e, bu artık altı ay üç aya inmiş durumda. Dolayısıyla ekonomideki e, cycle'larda e, tabii ki sektörlere göre farklılıklar gösteriyor ama çok daraldı artık. On, onar yıllık şeylerden e, söz etmiyoruz. Üçer aylık, altışar aylık.
Hı hı.
Nitekim şeye baktığımız zaman yani e, Türkiye'deki e, şirketlerin kredi değerliliklerine baktığımız zaman iniş çıkışlar üçer aylık dönemler itibariyle üç ay önce iyi, üç ay sonra kötü.
Hı hı.
üç ay önce iyi, üç ay sonra kötü. Bu e, iniş e, zigzaklar aynı şekilde beklentileri de etkiliyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi e, burada üç ay önce olumlular fazla, üç ay sonra e, herkes kötümser olmuş.
Evet.
E, iniş çıkışlar e, çok fazla.
Evet.
Bu e, maalesef işte şeye neden oluyor. Mesela biz hepimiz eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum. O eleştirileri yapanların e, ön sıralarındayım.
Hı hı.
Niye derecelendirme kuruluşları e, Türkiye'nin notunu şey tutuyorlar, düşük tutuyorlar. Biz bunu hak etmiyoruz. Biz aslında çok daha yüksek e, notu hak ediyoruz dediğimiz zaman. Şimdi şöyle baktığınız zaman e, risk ne demektir?
Hı hı.
Risk belirsizliktir. Bir otomobil yönetiyorsunuz, şoförsünüz. Önünüzü görüyorsanız, karanlık dahi olsa farlarınızı yakıp önünüzü aydınlatıyorsanız bir çukura düşme, bir duvara toslama riskiniz yok. Belirsizlik yok. Ama siz bir otomobil yürütüyorsunuz, sürüyorsunuz ve farlarınız yanmıyor ve karanlıkta gidiyorsunuz. Riskiniz çok yüksek. Her an bir duvara çarpıp her an bir çuva, şeye, çukura düşebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi Türkiye maalesef belirsizliklerin çok olduğu bir ülke. Yani bir risk, bir beklenti iş adamının, aynı iş adamının riski üç ay önce böyle, üç ay sonra böyle, üç ay önce böyle, üç ay sonra böyle iniş çıkışlar yaşıyor.
Evet.
İşte bu belirsizlik Ortamı maalesef bizim, ama gerçekte de öyle. Yani bu gerçek durum, bu e, beklenti.
Evet.
Gerçek ve beklentiler de böyle olunca risk yüksek oluyor. Yani uluslararası derecelendirme kuruluşlarını her ne kadar kıssam bile e, bir yerde haklılar.
O zaman belir... Evet.
Belirsizliklerin bu kadar çok olmaması lazım.
Evet.
Yani ekonomide e, stabilite, e, ekonomide e, bu e, yani insan biraz şeyi özlüyor. Yani bu onar yıllık e, periyotlarda iniş çıkışlar olacağını bilirsek ona göre adımımızı atarız, ona göre yatırımımızı yaparız. Vakti geldiği zaman da daralırız, önlemimizi alırız.
Ne güzel bir piyasa, bir ortam olur ama piyasalarda da hep aradığımız o belirli hal. Ee, Selim Bey, çok teşekkür ediyorum bu değerli notlar için. Yeni yılı bitirirken, yeni yıla girerken şirketlerin ne düşündüğünü bilmek önemliydi. CRIF Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Selim Seval benimle birlikteydi. Kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra piyasalara detaylarıyla bakmaya devam edeceğiz.